Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ben Esra.
Ben Zeynep.
Biz teyze yeğen takımıyız.
Ve bugün Amerikan atıştırmalıklarını deniyoruz.
Şimdi ilk olarak Butterfinger'dan başlıyoruz.
Ben de şöyle deneyeyim mi?
Açalım. Böyle içinde Konya şekeri gibi böyle kıtır kıtır bir şey var ya hani. Şuraya bırakırım fotoğrafını. Ona benziyor içindekinin yapısı. Normalde metro gibi duruyor. Ama o kıtırlı yapısı aslında gofret gibi de. Butterfinger bayağı güzel. Böyle hani crunchy, böyle kıtır kıtır bir yapısı var.
Ama içinde tuz da varmış gibi.
Evet, o fıstık ezmesinden geliyor.
Ben bunu yiyemeyeceğim ama.
Tamam. Evet, Butterfinger'a 10 üzerinden kaç veriyoruz?
8 ya.
8 mi? Butterfinger benim için 10 üzerinden 7 bence. 7, 7, 8 ortalaması Butterfinger için 7,5 verdik. Şu an sıradaki atıştırmalığa geçiyoruz. Snickers. Ama bu bademli. Bademli Snickers'ı ben burada daha önce hiç görmedim. Al sen ısır önce. Normalde Snickers zaten kendisi de çok ağır ama bademli nasıl olur hiç hayal edemedim yani.
Bence güzel.
Bayağı iyi. Hani Snickers'ın fıstıklı olanı da çok güzel. Onunla yarışır kesinlikle. Buna kaç puan veriyoruz?
10 üzerinden 9.
9. Ben fıstıklısını daha çok seviyorum. 9 bence bayağı yüksek bir puan oldu. Butterfinger'la yarışsın istiyorum ama hani 9 puanına yakın ben bir 6 vereceğim. 9 6 daha 15. Bunun da puanı 7,5 oldu. Şu an bütün atıştırmalıklara 7,5 vererek gidiyoruz. Bunların hepsi normalde çok büyük boyuttalar. Ama şimdi Cadılar Bayramı olduğu için orada bunlar küçük paketler halinde satılıyor. Onu da beraber yiyelim istersen. Sen yarısını ısır, ben kalanın yarısını. Ha, ben mi yiyeceğim? Sen yedin mi?
Yedim.
Ha, nasıldı?
Güzeldi ama çok da azıcık erimiş olabilir. Çantada.
Birazcık erimiş.
Keşke en başta buzdolabına atsaydık. Neyse, bir şey olmaz. Böyle de güzel.
Bu aynı metroya benziyor. Yani herhangi bir farklı bir olayı yok bence bu Three Musketeers'ın.
Ama kaç veriyorsun puan?
10 üzerinden 8.
8 yine bir yüksek bir puan oldu. Ben puanı biraz düşürmek istiyorum açıkçası. O yüzden 5 veriyorum.
Hayır, yok yani.
6,5'a iniyor böylece. Ama şimdi gidip de bademli Snickers'la yarışamaz yani. Bu çok sıradan bir tat. Herhangi bir olayı yok.
Tamam.
O zaman bir sonrakine geçiyoruz. Şu an dördüncü çikolatamız New York.
Evet. Şöyle bir şey.
Burada Ramazan bayramında nasıl hani bu elegant gibi hani çocuklara geldiklerinde verdiğimiz şekerler, çikolatalar oluyor. Onların aynı şekilde
Şekli Oreo'ya mı benziyor azıcık ya bu? Oreo.
oraya daha çok şunlar benziyor teyzeciğim.
Evet.
Evet.
İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Böyle yuvarlak bir şey çıkıyor.
Nasıl?
Tadı diş macununa benziyor.
<laughs> Kokusu da diş macununa benziyor. Naneli olduğu için.
10 üzerinden 3.
3 mü? Ben şu an...
Yani şimdi bunu bademli Snickers'la karşılaştıramaz.
Evet.
Mümkün değil.
Şu an şöyle hissediyorum. Dişlerimi yeni fırçalamışım gibi bir his var ve hani bir şey yememem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bu kötü ya. Bak, nevi şahsına münhasır bir çikolata. Gerçekten farklı bir hani tat. Daha önce yemediğim bir şey ama daha önce yemediysem demek ki bir sebebi <laughs> varmış yani. Böyle bir şey üretilmediyse, karşımıza çıkmadıysa. New York
Boğazım yaktı.
bizden kaç puan alıyor? 3 mü verdin? Ben 4 puan vereyim. 3,5 oldu bunun. New York'un puanını 3,5 olarak belirledik biz 10 üzerinden. 5. çikolatamız Mr. Good. Bunun da yine ana tatlandırıcısı peanut, yani fıstık ezmesi.
Tamam, o zaman yiyebiliriz, sıkıntı.
Evet.
Sen de yarım yarım mı?
Sen ye, ben kalanını ısırayım.
Al. <laughs>
Nasıl?
Güzel, bayağı güzel.
Neye benziyor? Şu an hala alttan bir mentol tadı geliyor şunun yüzünden. Ama şeye benziyor bence. Hani ye ye.
Ben de yiyeyim bunu.
Böyle bayramlarda Ece çikolatası oluyor ya. Ece çikolatasının fıstık ezmelisi gibi bir tadı var yani. Ay, hani fıstıklısı gibi. Güzel. Mr. Good'u sevdim ben. Hatta hani Butterfinger'ın önüne bile geçebilir bence.
Evet.
Kaç veriyorsun Mr. Good'a?
10 üzerinden 9 be.
9 mu? Ben de Mr. Good'a bir 8 veriyorum. Mr. Good şu an 8,5 puanla şu ana kadar en çok beğendiğimiz aynen çikolata oldu.
En öne geçti yani.
Ben açıyorum o sırada.
Şöyle turuncu bir paketi var.
Ne yapacağım ben şimdi?
Nasıl?
Tuzlumsu bir tadı var yine şeyden.
Bayağı iyi ya.
10 üzerinden 6 aldı benden.
6 mı aldı? Sen o kadar çok sevmedin mi? Ben bunun puanını düşüremem ya. Ben buna 9 veriyorum. 9, 6, 15, 7,5. En azından bir Butterfinger'la yarışır yani. Yine fıstık ezmeli, hani Oreo'ya benzeyen ve
Teyze bu da kavrulmuş yine sıcak. Neyse.
arasında fıstık ezmesi olan bir Oreo çeşidi aslında.
<laughs>
Bunlar Cadılar Bayramı konsepti özel olduğu için üstlerindeki figürlerde böyle hani Cadılar Bayramı motifleri var. Şu an Amerika'da çoğu yerde her şey böyle turuncu ve tonlarında. Nasıl teyzeciğim? Ha, daha yememişsin.
Güzel değil. <laughs> Bence yediğinde pişman olacaksın. Çok sert.
Böyle süte bandırmalık bu.
Hı hı.
Tek başına yerken güzel olmuyor. Şimdi sıradaki atıştırmalığımıza geçiyoruz. Bu da sütlü çikolata kaplı
Raisin Nuts yazıyor.
Raisinets, sütlü çikolata kaplı üzüm taneleri gibi, böyle kahve yanı atıştırmalığı gibi, biraz daha düşük kalorili, daha görece sağlıklı olan bir yiyecek. İçinden hani bu otomatlardan çakıl taşı gibi çikolata çıkıyor ya. Öyle.
Arkasında 110 kalori mi yazıyor lan?
Evet. Şöyle. Otomattaki gerçekten çakıl taşı şeylerine benziyor.
Sakız gibi.
Kuru üzümü çikolatayla kaplamışlar. Üstünde şu gördüğünüz şeylerin içinde kuru üzümler var.
Bence benden 5 aldı.
5 mi aldı? Ben böyle kahvenin yanında dedenler falan sever diye düşünüyorum. Ben bir 6 veriyorum. 5,5 puanla bunu uğurluyoruz. Şimdi Hershey'e geçiyoruz. Hershey'i sen göster. Hershey'de yine farklı böyle hani sütlü çikolata, bitter çikolata gibi şeyleri var.
Normal çikolata bu.
Bu nasıl biliyor musun? Böyle bir kalıp margarin yemişim gibi. Ama kaliteli bir kalıp margarin. Hani yağ oranı bence çok yüksek bunun ve tüm ağzımın içini kapladı.
Bence çok güzel.
Çikolatalı bir margarin nasıl olurdu? Böyle olurdu. Yemek istiyor musun devamını?
Yerim.
Ah.
Bana fark etmez.
Çok ağır bence.
Bence güzel.
Teyze buna puan vermedim.
Aa doğru, Hershey'e puan vermedik. Önce sen ver.
Kaç olacak? Bence 10 üzerinden 9.
Oo. 9.
Ama ağzımda tereyağı gibi bir his bıraktı.
9. <laughs> Ben Hershey'e kaç veririm?
6 diye.
6 çıkar benden.
O zaman
7,5 oluyor ortalaması. Şimdi sırada fıstık ezmeli M&M'ler var. Bence çok güzel.
ben de kahverengisinden yiyorum. Üstünde boya mı bu M yazmışlar?
<laughs> M&M'in harfleri. Ne diyorsun?
Benim için çok bu büyük bir puan olmaz.
Bu bonibonlar var ya. Bonibonun aynısı. Tek farkı biraz daha böyle fıstık ezmesinin verdiği bir tuz aroması var ekstrada. Ben onu seviyorum, böyle tatlılığı baymıyor yani. Ve patır kütür bir sürü yiyebilirim hiç fark etmeden yani. O yüzden ben buna bir 7 puan veriyorum.
Ben de 5 puan veriyorum.
O 6 puana şu an geldi ortalaması. Milky Way yani Samanyolu. Sen aça koy. Nasıl?
Güzel ya. Buradaki çikolatalardan bir farkı yok.
Evet. Hatta şu Three Musketeers vardı ya. Buna çok benziyor.
Bence bu daha güzel.
Kaç veriyorsun?
Bitiremedim mi?
Ben bitirmedim. Bitireceğim mi?
Azıcık kalmış, bitiriyorum.
Bunda aynen. Karamel oranı daha yüksek. Şimdi yine Reese'lere geçiyoruz. Reese'lerin bu sefer yine peanut butter'lı ama ekstradan beyaz kreması da var.
Şöyle.
Hadi ye bakalım sen.
Allah'ım. Bu erimemiş ama.
Nasıl?
Güzel.
Yüzün hiç güzel demiyor.
Bir tada benziyor. Şuna mı benziyor?
Ona benziyor zaten. Ben sevdim bunu. Ama böyle hani dolapta 10 yıl boyunca petibör kalır. Bir gün dolapta canın atıştırmalık şeker açıp <laughs> bakarsın, o petibörü bulursun ve yersin, tadını beğenmezsin ya. Öyle bir tadı var bence. Hani bayat mı desem yoksa o tuzluluğun verdiği yeterince tatlı değil hissi mi desem?
Aynen. Bence o. Çünkü fıstık ezmesi hafiften tuzlu oluyor.
Hı. Son olarak da yine peanut butter'lı kurabiyeler var. Bu sefer bunun konsepti Halloween olması.
Şu şekilde.
Yani Cadılar Bayramı.
Ben açayım bence.
Aynen, sen aç.
Şuraya koy.
Bak dilimi öptüm mesela.
<laughs> Dilini öptü mü? Böyle yanında bir süt olsun ya da kahve olsun ihtiyacı var yani.
İçi bu şekilde turuncu.
Buna kaç puan veriyoruz? Ay biz şu beyaz olanı puanlamayı unuttuk.
En başta bunu verelim, ondan sonra bunu veririz.
Tamam. Beyaz olana puanım benim 6 puan veriyorum buna. Hani Reese kadar beğenmedim. Bence Reese daha güzel. Hani şey yani orijinal olanı daha güzel.
Ben de 4'ü veriyorum ya.
Yani 5 puana indi ama bence bu puanların düşüşe uğramasının sebebi çok fazla yedik ve artık bize ilginç gelmiyor. Ve şekeri yordu bence. O yüzden puanlarımız düştü. Reese beyaz olanına 5 puan verdik. Bu yine Halloween konseptli peanut butter'lı kurabiyeye de benim puanım 5.
Benim de 3.
3.
Yani 4 puan.
4'e indi bunun da puanı. Gerçekten hani gerçekten sona yaklaştığımız için puanı düşüyor bence ve hani yanında içecek olmadan yiyebileceğimiz bir şey değil hani devamlı olarak. Mr. Good'un fıstıklı olanı bizim en çok beğendiğimiz çikolata oldu bu atıştırmalıkların arasından. Reese'in orijinal olanı ve Snickers'ın bademli olanı ikinci sıraya geliyor. Evet, atıştırmalık videosu bitti. Nasıl hissediyorsun? Miden nasıl?
Yani bayram etmiyor yani.
<laughs> Gerçekten biz çok fazla atıştırmalık yemediğimiz için normalde bu bize aşırı derecede fazla geldi. Ben şekerimin yükseldiğini hissediyorum. Ve şu an sadece uyumak istiyorum ve soda içmek istiyorum.
Yani
Bana bir tık fazla geldi.
bana da.
Yani şurası kişi başı bir 1000 kalori kadar vardır. Ki hepsini bitirmedik. Hani bir yarım yarım bölmeye çalıştık.
Bence en mantıklısı akşam koşuya çıkmak.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Az önce teyzemin masayı gösterdiklerinin yarısını yemedik zaten.
Evet. Evet. Biz bilinçli tüketicileriz çünkü, değil mi? Çak. Teyze yeğen takımı olarak bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.